Dokunmak sözcüğü bu cümlelerde aşağıdaki anlamlarından hangisiyle kullanılmamıştır? Sergideki tablolara dokunmak kesinlikle yasaktı. Burada nesnelerin sıcaklık durumunu anlamak için ona temas etmek, el sürmek anlamında bu uyuşuyor. Onun söyledikleri kalbime derinlemesine dokundu, yani insanın içine işledi. Konuya dokunmak istemediği için sohbeti başka yöne çekti, yani konuya değinmek. Saçları yüzüme dokundukça hafif bir gıdıklanma hissediyordum. Burada varlığını hissetmek anlamında cevap D seçeneği. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde koşul anlamı vardır? Bilgiye ulaşmanın yolları çeşitlenmiş olsa da doğru bilgiye ulaşmak her zaman kolay değildir. Burada bir koşul anlamı yok. Eleştirel düşünen bireyler sunulan bilgiyi sorgulama alışkanlığı edindikleri için yanlışa düşme olasılıkları azalır. Burada da yok. İnsan düşünme yetisini geliştirmek istiyorsa çevresindeki olaylara yüzeysel bakmaktan vazgeçmelidir. Düşünme yetisini geliştirmek hangi koşula bağlanmış? Çevresindeki olaylara yüzeysel bakmaktan vazgeçme koşuluna bağlanmış. O yüzden cevabımız C. Dolayısıyla bir kavramı derinlemesine anlayabilmek, o kavramın görünen özelliğini bilmekle sınırlı değildir. Buradaki yargılar da bir şarta bağlı değil. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? Kitabın yalnızca olay örgüsü değil, karakterlerin iç dünyası da yeterince yer verilmemişti. Olay örgüsüne değil, karakterlerin iç dünyasına da yer verilmemişti demeliydi. Burada ek eksikliğinden kaynaklanan bir bozukluk var. Onunla o kadar güzel zamanlar geçirmiştim. Şimdi ise hiç haber alamıyorum. Şimdi ise ondan hiç haber alamıyorum. Burada kimden sorusuna yanıt verdiği için yer tamlayıcısı eksik. Bahçede yeşeren otları gün aşırı biçiyor, koyunların yemesi için kurutuyordu. Otları yine bahçede yeşeren otları kurutuyordu. Kelimemiz ortak kullanılabilir. Burada bir bozukluk yok. Anadolu'nun toprağı insanı besler, gelecek için umut vaat eder. Kime umut vaat eder? İnsana. Burada da kime sorusunun yanıtı olduğu için yine yer tamlayıcısı eksikliği vardır.
Bir ortaokul öğretmeni sonbaharda duyuların izinde başlığıyla öğrencilerine bazı etkinlik ödevleri veriyor. Bu etkinliklerin her birinde duyuların etkin kullanımı esas, gözlem yapılması bekleniyor, uygulama süreci içermektedir. Aşağıdaki etkinliklerin hangisi bu üç şartı da sağlar? Doğal tat haritası. Meyve sebze pazarına giderek, burada gözlem var. Farklı meyvelerin ve sebzelerin tatlarını deneyimleyin. Tatma duyusundan da yararlanıyor, görmeden de. Tatlı, ekşi, buruk, keskin gibi nitelikler üzerinde duyusal değerlendirmeler yapın. Ardından her tat için ayrı bir renk belirleyip bunları bir tat haritasında gruplandırın. Cevap A. Ormanda ya da parkta topladığınız çeşitli doğal malzemeleri kullanarak bir mozaik tasarımı yapın. Malzemeleri renk ve dokularına göre birleştirin. Burada duyular etkin bir şekilde kullanılmıyor. Rüzgar takibi. Her gün belirli bir saatte açık alanda rüzgarın yönünü ve şiddetini gözlemleyin. Bunu yaparken saçınıza, kıyafetinize de ağaç dallarına etkilerini dikkate alın. 3 günlük gözleminin sonucunda bir grafik çizin ama duyulardan büyük oranda yararlanmamış. Bir göl kenarına gidip oradaki doğal unsurları gözlemleyin. Sessizce oturarak çevrenizi tanımaya çalışın. Duyduklarınızı, gördüklerinizi günce biçiminde günlük olarak yazın. Burada da uygulama süreci yok. Bunu da elemiş oluyoruz. Bu metnin türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Zaman insanlar için yalnızca ölçülen bir akış değil, aynı zamanda deneyimlenen bir varoluş biçimidir. Modern birey zamanı daha çok verimlilik ve hız kavramları ile ilişkilendirirken, geleneksel toplumlarda zaman, doğanın döngüsüne ve mevsimlerin ritmine göre anlam kazanırdı. Bugün ise zaman, planlanması, yönetilmesi ve optimize edilmesi gereken bir kaynak olarak görülmektedir. Bu dönüşüm, bireyin zamanı yaşama biçimini değiştirmiş, beklemek, dinlenmek, oyalanmak gibi eylemler ise değersizleşmiştir. Oysa insanın kendini tanıma süreci çoğu zaman duraksamaların ve sessizliklerin içinde şekillenir. Zaman kavramının ele alındığını görüyoruz. A seçeneği olmaz, geçmişte yaşanan olay anı demektir. Zamanın değişen anlamı örnek olaylar üzerinden hikayeleştirilerek anlatılmıştır ama burada bir hikaye etme durumu yok. Zaman kavramı üzerine öznel değerlendirmeler sunulmuş, herhangi bir kanıtlama amacı güdülmemiştir. Evet, burada öznel, özellikle son bölümde kişisel fikirler aktarıldığı için cevap C olur. Bilimsel verilere dayalı diyor. Oysa yukarıda bir bilimsel veri olduğunu okumadık.
Bu açıklamaya göre parçası hangisiyle tamamlanırsa anlatım açısından kusurlu olur. Bir metinde anlatımın tutarlılığı, ifadelerin birbirini desteklemesi ve okuyucunun zihninde kesintisiz bir anlam bütünlüğü oluşturmasıyla sağlanır. Özellikle betimleme ve olay anlatımında kullanılan ayrıntılar hem mantıksal akışı hem de sahnede geçen anın duygusal yoğunluğunu taşımalıdır. Kapalı camların ardında şehir bulanık bir manzaraya dönüşmüştü. İçerideki hava yeni demlenmiş çayın buharıyla ağırlaşmıştı. Karşımdaki adam düşüncelere dalmış gibiydi. Gözleri masanın bir köşesine odaklanmış, dudakları aralık, elleri titrekti. Bu yoğun sessizlikte bir anda başını kaldırdı ve karşımızdaki adamın düşüncelere daldığını, gözlerini masanın bir köşesine odaklanmış olarak ellerinin de titrek bir şekilde durduğunu okuduk. Yoğun bir sessizlikte adam başını kaldırıyor. Kaşlarını çattı, gözlerini hafifçe kıstı. Az önce ne diyordun diye sordu. Sesi kararsız ama dikkat kesilmiş bir tona sahipti. Bunu söyleyebilir çünkü adamın bir kararsızlık yaşadığını öncesinde okuduk. Gülümsedi, cebinden küçük bir zarf çıkarıp bana uzattı. Çoktandır beklediğin şey bu değil mi diyordu neşeyle. Oysa biz öncesinde adamın gergin olduğunu ellerinin titremesinden, bir köşeye odaklanmasından anlamıştık. Bu bir tutarsızlık yaratır. Cevap B. Başını iki yana salladı, iç geçirdi. Bazen insan hiçbir şey söylemek istemez dedi. Sonra derin bir sessizliğe gömüldü. Yine o durgunluğu getirdiği için bu uygun. Bakışlarını pencereden dışarı çevirdi. Biliyor musun dedi alçak sesle. Bazı sabahlar şehirler insana fazla gelir. Orada şehir manzarasının olduğunu söylemiştik. O yüzden bu da uygundur. Bunu da eliyoruz. Numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? 2, 3 ve 4 numarada bir hata yok ancak il ilçe kelimelerinin ilk harfi her zaman küçük yazılır. O yüzden cevap A seçeneğidir. Numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Geliştirmek isim fiil, kalmayıp zarf fiil, katıl arak zarf fiildir. Ama beklenmek fiili yüklemde yer alır ve R eki buradaki pekidir. Cevap C seçeneği olur.
Aşağıda Kaşgarlı Mahmut'un Türkçe sözlüğünde bahsettiği Türk boylarından bazılarının damgalarına yönelik ipuçları verilmiş. Buna göre aşağıdaki damgalardan hangisi verilen ipuçlarından herhangi birine ait değildir? Bayındır boyunun damgası, ünlü bir harfimizin küçük harfle yazılmış haline benzeyen bir şekildir. O zaman burada küçük e harfine benzeyen C seçeneğini eşleştiririz. Kayı boyunun simgesi birbirine bitişik 3 işaretten oluşur ve bu şekil bir araya geldiğinde ünsüz bir harfimizin büyük yazılışını çağrıştırır. 3 tane sembol A seçeneğinde bir araya gelmiş ve M harfini çağrıştırıyor. Dodurga boyuna ait damga bir işaretin yukarıya ve aşağıya doğru bakan iki biçiminden meydana gelir. Aynı işaretin yukarı ve aşağı biçimleri D seçeneğinde karşımıza çıkıyor. Cevap B olur. Aşağıda yer alan görsel, piyano klavyesindeki beyaz ve siyah tuşların hangi notalara karşılık geldiğini göstermektedir. Buna göre aşağıdaki gri renkle belirtilen piyano tuş kombinasyonlarından hangisi yalnızca birinci oktav C majör akorunun tuşlarını gösterir? Bir C majör akoru şu üç noktadan oluşur diyor. Do C olacak. Birinci oktavı istediği için biz bu bölüme bakacağız. C majörün birinci oktavında Do sesi yani D sesinin C'de yer aldığını görüyoruz. Burayı boyayacağız. Mi sesinin E'de yer aldığını görüyoruz. Sol sesinin ise G'de yer aldığını görüyoruz. Seçenekleri incelediğimiz zaman da buradaki ifadenin baktığımızda birinci sesin birinci bölümde olduğunu görüyoruz. A ve C seçeneği elimizde kalır. Bunları eliyoruz. İkinci sesimizin iki siyah tuşun hemen sağında yer aldığını görüyoruz. Bu durumda C de elenir. Cevap A seçeneği. Diğer sesimizin ise iki tuşun arasında olduğunu görüyoruz. Aşağıda bir sporcunun sabah boyunca uyguladığı egzersiz programı ve her saate karşılık gelen nabız değişimi eğilimleri yer almaktadır. Verilen bilgilere göre bu sporcunun nabzındaki değişimi en doğru şekilde gösteren grafik hangisidir?
8, 9, 10, 11 şeklinde sıralama, egzersiz türü ve beklenen nabız eğilimi verilmiş. Sabah 8'e baktığımızda dinlenme düşük 75 ve 80 aralığında olmalı. Bütün seçeneklerde öyle. 9'a baktığımızda tempolu olacak, 110'un ve üzerine çıkması gerekiyor. Baktığımız zaman C seçeneğinde 100'ün üstüne çıkmış. Bunu eliyoruz. Diğerlerinde baktığımızda B'de de 100'de kalmış. Bunu da eledik. Hafif dinlenme düşüş 85-90 diyor. Saat 10'da 85 ile 90 arasına bakacağız. Saat 10'a geliyoruz. Evet, A seçeneği uygun. D'ye geliyoruz. 90 olmuş. Bu da olabilir. 11'de yeniden artacak, 120 civarına çıkacak. Saat 11'e geldiğimizde 120 civarı, 11'e geldiğimizde belki 120 civarı. 12'ye geldiğimizde yavaş yürüyüş orta düzey bir düşüş gösterecek. Sert bir düşüş olmasın diyor. 13'e geldiğimizde 110-110 100 arasında bulunmalı. 13'te 100 ile 110 arasında, 13'te 100 ile 110 arasında. 14'e geldiğimizde 90-95 aralığında olmalı diyor ama D seçeneğinde yüzde görünüyor. Bunu eliyoruz. Cevap A seçeneğidir. Bu parçada virgülün aşağıdaki işlevlerinden hangisinin örneği yoktur? Kültür bir milletin hafızasıdır. Burada öznenin ardından belirtti. Geçmişten günümüze taşınan düşünceler, gelenekler, yaşam biçimleri. Bunlar eş görevli ifadeler olduğu için onları ayırdı. Her toplumun müziği, edebiyatı, mimarisi yine eş görevleri ayırıyor. Devamına baktığımızda Mevlana denince akıllara Konya gelir ile Karacaoğlan denince de Çukurova gelir ifadeleri sıralı cümleler. Aralarına virgül koyuyoruz ama ara söz ifadesini ayırmak için kullanılmamıştır. Bu şiirde asıl anlatılmak istenen hangisidir? Durma, şemsiyeyi kapat rüzgara, ıslan biraz. Çünkü bazı yağmurlar yüzü değil içini yıkar. Ve unutma, çamurun içinden çıkan çiçek güneşi en iyi tanıyandır. Bir yağmurun kişinin içini yıkayacak olması, onun içsel olarak temizleneceğini, yani ferahlayacağını, buna yardımcı olacağını dile getirmesi demek. Dolayısıyla zorluklarla yüzleşmek insan iç dünyasında gerçek bir dönüşüm başlatabilir, asıl anlatılmak istenen olur.
Parçadan hareketle hangisi söylenemez? Anadolu'nun taş evlerinden birinin önündeyim. Duvarlarının biri hala sıvasız. Ne eksiklik ne yoksunluk bu. Bilerek isteyerek bırakılmış bir yarım kalmışlık. Zamanla öğrendim ki bu eksiklik bir estetik değil bir kabul meselesiymiş. Her şeyi tam yapmak değil mesele, çünkü tam olan kök salar. Oysa bu topraklarda insanlar kök salmaktan çok göçmeye alışkındır. Hep bir göç ihtimali saklıdır yaşamlarının kıyısında. Evin duvarındaki sıvasızlık o ihtimalin, o huzursuz ama doğal kabullenişin izidir belki. Bu durumda göç etmeye alışık dediği için A seçeneğine ulaşıyoruz. Onların duvarını sıvamaması bile bir tercih, çünkü kabulleniş veya göç etme durumları arasındaki bocalayışlarının göstergesidir dedi. B'ye de ulaşmış oluruz. İnsan yaşadığı coğrafyanın fiziksel yapısıyla duygusal durumunu fark etmeden bütünleştirir. Evlerin tam olmayışı yine onların eksiklik ve yoksunluk duygusundan. Bu da doğru. Eksiklik olarak görülen yapılar zamanla estetik bir anlayışın göstergesidir diyor ama yukarıda tam tersi estetik olmadığını söylüyor. Bu cümleyle ilgili aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yanlış? Kültürel mirasın korunması, geçmiş ile gelecek arasında sağlam bir köprü kurulmasını sağlar. Yüklemimizde olumsuzluk eki olmadığı için anlamına göre olumlu. Yüklemimiz fiil olduğu için bu bir fiil cümlesi ama B'de isim cümlesi demiş, yanlış. Yapısına göre birleşik olur çünkü yüklem dışında fiilimsilerimiz var. Yüklem sonda olduğu için de kurallı cümledir.